Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ramazan. Bugün evde kullanmadığımız ilaçları ayırdım. Tarihi geçmiş ilaçları. Bunlarla ne yapabilirim diye düşündüm. Ee, biten ilaçların hepsini gördüğünüz boş yoğurt kovasına boşaltıp saçma sapan bir şey deneyeceğim. Bakalım sonucu ne olacak, ben de çok merak ediyorum. İlk önce haplardan başlayalım. Hapları çıkartalım. Bunu tabii ki de siz evler, evinizde denemeyin. Ee, yanınızda büyüğünüz varsa, benim yaşım büyük. O yüzden kendim deneyebilirim. Siz sakın bunu evde denemeyin. Sonuçları kötü olabilir. İçerisinden zehirli gaz çıkabilir. Ben böyle bir şey deneyeceğim. Çocukluğumdan beri saçma saçma şeyler denedim böyle. Bakalım sonucu ne olacak. Hemen hızlıca açıyorum tek tek. Bunların hepsinin çoğu yani kullanmadığımız ilaçlar ve e, tarihi geçmiş ilaçlar olduğu için. O yüzden boşaltıyorum. Hızlıca, sizin de vaktinizi almadan. Belki hapları daha sonra yapabilirim. İlk önce sıvıları boşaltayım. Mesela şuruplar, kremler var. Hemen onları yapalım o zaman. Şimdi gördüğünüz bir elimizde krem var. Şöyle poşeti ayarlayalım. Bitenleri içine koyalım ki etraf bulaşmasın. Evet, gördüğünüz krem. Şöyle. Evet, gördüğünüz gibi iğrenç bir kıvam var. Slime gibi. İçine gösterir misin sayın yardımcım? Evet, böyle içini boşalttık. Kötü bir kokusu var. Dediğim gibi arkadaşlar, siz bunları yanınızda bir kimse olmadan, hatta hiç denemeyin, daha iyi. Çünkü ne tür bir sonuçla karşılaşacağınızı bilemem. Bu size kötü örnek olmasın. Bakın, evet. Gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Yani buradaki amacım sadece hepsini bir araya koymak. Kimyasal bir tepkime olur mu olmaz mı onu görmek istiyorum arkadaşlar. Şurada bir saçma sapan bir şey var. Açılır mı bu? Bu açılmaz. Bir bakalım. Açılıyor mu? Açılmıyor. O zaman şöyle sıkalım bari. Birkaç kez şöyle nemlendirelim. Öf, kötü bir şey oldu. <laughs> Gargara var. Bunun da tarihi geçti. Evet, gargara. Gargarayı açıp dökelim. Evet, gördüğünüz gibi iğrenç bir kıvam oldu. Öf. Evin içerisinde koku aldı acayip bir. Evet arkadaşlar, yardımcım gülmeye başladı. Gerçekten iğrenç kokular bastı. Öf. <laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> bir şey olmaz, bekleyin.
Evet, bunu da yaptık. Tamam. Burada ne bu? Pudra mı? Ay, ananı avradını. Bunu da geçtik. Arveles var. Tarihi geçmiş. Hapları sonra yapacağım. Şöyle bir hapları ayırayım. Dursun. Bu uzun sürer. Burada şurubumuz var herhalde gene. Evet, bu da şurup galiba. Ya durur musun bir saniye? Şu işimi halledeceğim, ilgileneceğim. Allah aşkına dur ya. Evet. İğrenç bir kıvam var bunda arkadaşlar. Burun spreyimiz var. Bunu da döktük. Neyle karıştıracağım onu merak ediyorum şimdi. Yanıma şey almamış. Evet, şurup var. Şurup mu? Evet, şurup. Bu neymiş ya? Çözelti diyor. Tarih mi geçmiş bunun? Yok, iki bin yirmi beş diyor. Daha güzel bir şeye benziyor. Daha B vitamini mi acaba bu? Neyse, bunu sonra inceleyeyim. Şurada dursun. Yok, bulantı, kusma ve mide şişkinliğine diyor. Bunu kullanmayacağız. Evet, burada gene bu birazcık zor. Allah. <laughs> Havaya uçacağız şimdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tamam, bunu da boşalttık. Burada gene bir tane kremimiz var. Bunu da boşaltıyoruz. Bu ses hiç hoş değil. Bana bir şey anımsattı. Evet arkadaşlar. Vaktinizi almadan hızlıca devam ediyoruz. Bunu tekrar uyarım, evde denemeyin. Sonucu ne olur sizdeki tarihi geçmiş ilaçları kestirmek çok zor. Burada bir tane daha şurup var. Arkadaşlar. Bunu da döktük.
Başka bir tane daha şurup çıktı. Şurubu da döküyoruz. Bunu da döktük. Suda çözültülen şeyler var. Bak bu çok ilginç olabilir. Fokurdayabilir. Tabii açabilirsem. Evet, bu işleri ilginçleştirecek arkadaşlar. <laughs> Ya. Evet arkadaşlar, döküyorum. Umduğum tepkiyi vermedi. Aha evet arkadaş, e, şey kameramanım yardımcım çeker misiniz? Evet bakın kabarcıklaşmalar oldu. Gördüğünüz gibi. Bu da tamam. Hap var. Bu hap mı? Burada bir tane daha krem var. Hmm, bunu delmemişiz. Evet, bunu da tamam hallettik. Başka burun spreyi var burada. Açılır mı? Bu açılmıyor. Bu dursun. Bu boş. Hop, bir tane daha jelimiz varmış. Evet, kimyasal reaksiyona girdi görüyorsunuz. Attığımız tabletler köpürmeye başladı arkadaşlar. Bunu da tamam. Evet. D üç vitamini diyor. Büyük ihtimal bunda Döküyoruz. Bu da tamam. Arkadaşlar e, hapları içeride yapacağım. Şimdilik şu şeyleri bitirdiğim takdirde içeri geçip içeride devam edeceğiz videoya. E, bir saniye arkadaşlar. Bunu da boşalttık. Sayın yardımcım, videoyu durdurabilirsin. Hapları içeride boşaltalım.